Evet arkadaşlar, bayağıdır merak ettiğim bir şey var. Biz bayağıdır rahatlamıyoruz. Bugün arkadaşlar o yüzden en rahatlatıcı videoları izleyeceğiz ve bu videolara oha dememeye çalışacağız. 3 defa hakkım var. Sizin de 3 defa hakkınız var. Kaç defa oha dediyseniz mutlaka yorumlara yazın. O zaman oha dersen kaybedersin challenge'a başlıyorum. Evet arkadaşlar, videolarımız başladı. Sessiz oluyorum ve sonuna kadar videonun sesini arttırın ve sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bakalım kimler oha diyecek. Evet, burada çok güzel bir yere bir jel var. Ses çok iyi değil mi ya? Evet arkadaşlar, bu bir kalem sanırım. Kaleme ne yaptın sen? Kalem. Aa, kalemin rengi geliyormuş arkadaşlar. Bir anda kalem kanıyor sandım. Kalem kanıyor sandım. Evet. Neyse, kalemden çıkan ses çok güzel ama. Of. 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 Arkadaşlar bu arada yeni evimdeyim. Şu an görüyorsunuz zaten. Arka plandan falan değişiklikler anlamışsınız. Zaten yorumlara yazmışsınız. Evet, bu çok güzel ya. Bu evde çok güzel videolar gelecek sizle beraber. Güzel videolar yapacağız. Arkadaşlar şu an kulaklığımdaki ses son ses. Ay ne güzel onu böyle parçaladı. Oo. Oo. Ne yaptın ya? Arkadaşlar. Ha bu jeli var ya, jelin ortasına böyle bıçağı sapladı, deldi. Bu ne acaba? Çikolata mı? Oha. Aa, nasıl yaptın onu? Arkadaşlar gördünüz mü? Buna cidden oha derdim ama ben. Çileği soktu ve simsiyahken soktu ve böyle bir çıkardı. Efsane. Bildiğin çilek çıktı içinden. Onu nasıl yaptı ya acaba? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, çıkan ses harika ya. Şu an herhangi bir meyveyi soyuyor ama hangi meyve acaba? Böyle çıt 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 diye böyle kesiyor. Bayıldım meyveye ya. Bayıldım şu anda. Abi ben de tutup kesebilir miyim? Lütfen ben de tutup keseyim onu ya. Arkadaşlar o kadar canımı çektirdik şu anda. Ben de onu öyle kesmek istiyorum. Evet, burada kalemlerimiz var. Bak, sakin bir şekilde itiyoruz ve kalemler gördüğünüz gibi eşitleniyor arkadaşlar. Evet, bunlar da mıknatıs. Çıkan ses çok güzel değil mi ya? Tık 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 diye ses çıkıyor böyle.
Ay ay, bir şey soymaya ben bayılırım arkadaşlar bu arada. Bak böyle bir şey soyuyor. Domates mi soyuyor? Evet, domates soyuyor. Ben bayılırım. Bayıldım buna resmen. Neyse, sessiz oluyorum ve izliyorum. Bir defa oha dedim bu arada. Bir defa oha deme hakkım vardı. Bir kere dedim zaten. Ay ne kadar pürüzsüz. Hayatımda ilk defa böyle bir pürüzsüz bir domates gördüm arkadaşlar. Evet, bu da çikolata. Ay abi, çikolatayı ver de yiyelim ya. Takipçilerimle beraber o çikolatayı yemek istiyorum ben. Ver hadi o çikolatayı, biz hep beraber şöyle bir bölüşüp yeriz yani. Kesme onları boş boşuna. Ya bütün çikolatayı heba etti şu anda. Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim arkadaşlar. Aa ne kadar güzel bir cipsmiş ya. Ay çıkan ses de çok güzel arkadaşlar. Bayıldım şu an sese. Abi günah ya. Bütün cipsi ne hale getirdin ya. Getirseydin biz onu yerdik ya. Bütün cipsi ne hale getirdi arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Aa. Çok güzel ya. Arkadaşlar ses falan çıkmıyor ama yani şu kesilme videosunu izlemek bile çok zevkli ya. Aşırı zevkli hatta, yani bayağı zevkli. Şu an onu böyle parçaladı etti falan ya, çok güzel yani, bayıldım. Acaba ben de şu bardağı mı şöyle kessem, bir şey yapsam, ne yapsam? Bu ne arkadaşlar? Jelibon bu ne ya? Jel gibi bir şey bu böyle. Onu kesti mi ne yaptı? Bir şeyler yaptı ama. Aa bak kalp yapmış. Şimdi orayı yakacak. Cidden harika bir şey bu ya. <laughs> Arkadaşlar oha yani ateş bakın orada, gaz oradan nasıl böyle gidip geliyor görüyor musunuz? Çok güzel değil mi ya? Şöyle kalp yapmış. Ben de size kalp yapıyorum. Şöyle bakın. Kalp. Siz de yorumlara şöyle bir kalp yapın arkadaşlar. Ben de size yorumlarda bir kalp atayım. Evet, bu da Among Us. Aa çok güzel boyadı ya. Abi çok güzel yapmışsın sen. Çok güzel yapmış. Oha. Nasıl öyle bir anda büyümeye başladı? Oo arkadaşlar bu nasıl bir cisim acaba? Suya koydu ve böyle boyu uzadı. Boyu arttı. İnanılmaz.
Evet, bu da bir dinozor zaten. Dinozorları yakından biliyorsunuz. Bu arada kaç defa... Aa, çok güzel. Bu çok güzel. Bunu hep yapmak istemişimdir arkadaşlar. Bunu hep yapmak istemişimdir ama bir türlü yapamadım. Çünkü elimde bu yok. Evet, elimde böyle bir iplik yok. Bu arada bir iplik. Annelerinizin falan iplikleri vardır. Bunu hep yapmak istemişimdir ama iplik bize ne arar ya? İplik yok. Evet, F. F harfini yapıyorlar. Ne yapacak acaba? Vay, 3 boyutlu yaptı. Ay çok güzel ya. Arkadaşlar hani böyle yeni bir şey alırsınız, onu açarken böyle bir cız diye böyle bir ses çıkar ya. İşte o sese bayılıyorum abi. O yüzden hep yeni bir şeyler alasım geliyor. Ama bilin ne eksik. Bizde ne yok ki biz yeni şeyler alamıyoruz. Evet. Bu bir kuş mu? Kuş. Evet, bu bir kuş. Ay. Çok güzel ya. Çok güzel böyle pıtır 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 böyle düşüyor ya. Pıtır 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 böyle. Arkadaşlar ben de ASMR videoları yapayım mı? Böyle yemek yerken mukbang falan yapayım mı? İster misiniz? Böyle yemek yerken işte mukbang yapalım, sohbet falan edelim. Ne dersiniz? Siz yorumlara hemen yazın. Bu arada bakın mutlaka videoya yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Kaç defa oha dedim bilmiyorum ama siz kaç defa oha dediniz onu da mutlaka yorumlara yazın. Bakıyorum bütün yorumlara ve kalp atıyorum. Evet. Adam bir saattir bir şey döküyor. Ama çok güzel döküyor ya. Bayıldım şu anda. Evet. Döke döke bir hal oldu. Ya sabun, o sabun kesme videoları. Vallahi evde şu an sabun olsa sabunu bile keserim arkadaşlar sizin için. Ama bilin evde ne yok? Sabun yok. <laughs> Evde hiçbir şey yok. Evet. Sabunu kesiyor abimiz. Bak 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 bak. Böyle dilim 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 kes böyle abi. Heh. Ne güzel kare kare oldu. Ay. Duman nasıl böyle aşağılara doğru gidiyor. Bak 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 böyle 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 gidiyor. Duman şelalesi arkadaşlar bu. Bu arada bunu bilmeyenler için harbiden duman şelalesi bu. Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik. Bugün oha dersen kaybedersin challenge yaptık ve videoda kaç defa oha dedim bilmiyorum ama siz yorumlara yazın. Siz kaç defa oha dediniz mutlaka yorumlara yazın. Videoya like atmayı ve aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla oha dersen kaybedersin challenge videosunun gelmesini istiyorsanız da mutlaka yorum yapın arkadaşlar. Yorumlarınızı beğenip kalp atıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.